Bu gördüğünüz araç karavanmış arkadaşlar. Arka tarafına biraz gidip görmek istiyorum.
Bunun arabası çok büyük. Araçlar çok büyük. Bunun arabası büyük zaten.
Wow arkadaşlar. Çift kişilik değil, dört kişilik bile yatak olabilmiş yani. Maşallah her taraf deri koltuk. Muhteşem bir, yani X X L'nin içi kocaman bir karavan görünümünde arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde. Çok şık bir lavabosu, tuvaleti, her şeyi. Şöyle bir göstereyim size. Dışarıdan küçük gibi gözüküyor ama çok muhteşem bir görüntüsü var. Mutfağı, her şeyi var arkadaşlar. Var oğlu var. Vay be. Hayal mi, gerçek mi? Benim gördüğüm gerçek de bazı insanlar için hayal ama yaşayanlar için gerçektir herhalde.
Sıcak su kullanıyor. Gerçekten harika. Ya banyo yoksa vesaire böyle bir aracı varsa direkt dışarıda banyo.